Merhaba arkadaşlar. Project Zomboid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son şu lambayı diktiydik buraya. Aydınlatması güzel diye. Yorumlardan birinde deponun düğmesi var arka-, e, pencerenin yanında demişler. Şuradan deponun ışıklarını açıp kapatabiliyormuşuz arkadaşlar. Hani ya bu, bu şeyin düğmenin olduğunu biliyordum da yerini tam bulamıyordum. Eskiden bulduydum, hatırlamıyordum daha doğrusu. Zaten ilk bölümlerde söylemiştim. Hani uğraşmayacağım şimdi onu aramakla diye. Buradaymış yeri. Deponun ışıklarını açtık. Şu an bu lambalara ihtiyacım yok. Şu lambaya ihtiyacım yok mesela. Pili sök. Aynen pili alalım içinden pili. Ee, şimdilik deponun ışıklandırması, aydınlatması var. Elektrikler kesildiğinde yine dediğim gibi bir tane şuraya fener, bir tane şuraya fener dikeceğim. O şekilde halledeceğiz. Marangozluğumuz çarpanı artsın diye altıncı ve beşinci ve altıncı seviye kitabını okudum. Bitirdim. Yiyeceklerimizi şeyin oradaki yiyeceğe full depo yaptım. Şu an yeterince yiyeceğim var. Yiyecekten yana sıkıntım yok. Hatta çantada var. Onlara yer yok artık. Koyamıyorum. Üzerimde duruyorlar. Sonra tarım bölgemiz şöyle bir olay var arkadaşlar. Mesela gelişiyor diyor. Filizlenmiş domates diyor ya. Şunlar mesela toplanmaya hazır. Toplanmaya hazır lahana diyor. Ee, çok iyi sulanmış. yirmi yedi saat falan filan, hani burada bilgileri yazıyor. Şu an toplanmaya hazır. Tıkladığım zaman topluyorum. Topladığımda on dört tane lahana veriyor arkadaşlar. Yani on dört tane lahanayı topluyorsunuz. Bir, bir balyadan on dört lahana çıkıyor. Yani düşünün ne kadar çok çıkıyor. Şurası komple oldu. İlerideki günlerde şunlar da olacaktır. Hepsinin günleri farklı olduğu için şey diyemiyorum. Ee, şöyle bir şey yapacağım ben. Bu kenarlara kasa koyacağım. Topladıklarımı kasalara koyacağım arkadaşlar. Çünkü buzdolabında yer yok. Buzdolabı yok zaten burada. Hmm. Şöyle. Yaptım mı? Tamamdır. Kasa elli kiloya kadar alıyor arkadaşlar. Yaptığım kasa. <clears throat> Topladığım bitkileri falan buraya koyacağım.
Bunlar üzerime dursun, yiyip tüketeceğim artık bunları. Yapacak bir şey yok. Yoksa yerim yok çünkü şeyde de depoda da yani yer kalmadı. Şöyle bir kalas daha var şurada, alalım. Bir kalas da şurada var. Bir kasa daha atayım şuraya. Çarpanımız sekiz oldu. O yüzden marangozumuz daha hızlı kasılacak. Tamam. Şimdi şunları toplayabilirim artık. Topla. Bakın arkadaşlar. Evet, çiftçiliğim seviye atladı. on üç tane. on dört on üç tane falan geliyor. Şimdi çiftçiliğimin seviye atlaması, hızlanması için şu kitabı okumak istiyorum. Ee, bu kitabı okuyacağım. Nasıl okuyacağım? Şöyle hızlandıracağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde okutacağım kitabı. Sonra lahanaları toplayacağım. Çiftçiliğim hızlı gelişsin diye. Tamam. Çiftçilik kitabını okuduk. Şu an çarpanım var. Evet, üç çarpan kazanıyorum. Eksi fazla alıyorum yani. O yüzden topla. on üçten yirmi beşe. Ya bu seviyeniz arttıkça oha! Gördünüz mü nasıl kastı? doksan üç X geldi bir anda. Çiftçiliği hayvan gibi kasabilirim şu an. Abi bak şimdi bak level atlayacak. Bak seviye atlayacak. <laughs> Çiftçilik seviye atladı abi, şaka gibi. Çok iyi. Lahanaları koyalım abi buraya. Şimdi arkadaşlar buzdolabında yer yok. Yiyecekleri saklamanın başka bir yolu var mı? Ee, bozulmasın diye. Bununla ilgili pek fazla bilgim yok. Yani şöyle düşünüyorum. Jeneratörü buzdolabına bağlayıp bunları koruyabiliyoruz ama yani bozulmasınlar diye yapabildiğimiz bir malzeme olduğunu zannetmiyorum. Başka seçenekler var mı bilmiyorum yani. Ne yapabiliriz bozulmasınlar diye.
Eğer bilgisi olan varsa arkadaşlar bu konuda yazabilir yorumda bana. Ben bakacağım yorumda. Şimdi çiftçilik hızlı bir şekilde ikinci seviyeye geldi. Bizde üçüncü ve dördüncü seviye kitabı varsa hemen okuyalım abi. İleri seviye çiftçilik yedinci ve sekizinci seviyeymiş bu. Evet. üç ve dördüncü seviye çiftçilik yok galiba. Şurada ne var? Yeni başlayanlar için balıkçılık var. Dışarıda bir zombi ablamız sesler çıkartıyor. Uzman seviye marangozluk. Ee, üçüncü ve dördüncü seviye çiftçiliğimiz yok. İleri seviye çiftçilik var. O zaman direkt toplayacağız. Eksi çarpansız alacağız arkadaşlar. Bakayım belki üç çarpanı veriyordur. Yok, vermiyor. Okumadığımız için. Neyse. Böyle dümdüz toplayalım. Buluruz illaki. Bakayım abi nasıl kasacak. O yine iyi kasıyor. Çarpansız bir şekilde güzel kasıyor. Ama çarpanımız olsaydı şu an iki tane topladıydım. Level atladıydım yani. Abi deli gibi marul. Bir, bir öbekten ne biçim marul çıkıyor ya. Şey lahana. Baksana doksan tane lahana oldu. Bir kasayı biz kas, kaç tane yapıyoruz? İki kalasa yapıyormuşuz. Şuraya bir tane üzerimdeki kalası harcamak için ahşap zemin atayım. Şimdi şu şu otumsu şeyleri kaldırmak istiyorum buradan. Ama kaldırmıyor lanet. Helikopter sesi geliyor arkadaşlar. Help me! Yardım! Çatıya çıkalım. Help me! Buradayım. Buradayım. Kurtarın beni. Ah keşke öyle bir şey olsa. İnseler değil mi? Burası ne, ne olmuş? yüzde on beşi dolmuş. Ulan o kadar yağmur yağdı be. yüzde sekizi dolmuş. yüzde üçü dolmuş. Ne oluyor abi?
Helikopterin sesini hareket ediyorlar. Ciddi misin? Abi helikopter... Allahu Ekber. Beyler. Beyler. Eve saldırı var. İmdat. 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 Helikopter tepemizde mi oğlum? Şaka mısın? Oba! Oba! Evet arkadaşlar, ölüm günümüz bugüneymiş. Allah rahmet eylesin diyoruz. <laughs> Bütün aboneler için el, abonelerimden El Fatiha. Allahu Ekber. Ulan helikopter yaktın beni be. Yaktın beni helikopter. Neyse arkadaşlar, ben bunun üzerinde, üstesinden gelirim. Bunlar kapıyı kırmadan benim bunların üstesinden gelmem lazım. Bakın şimdi. Birincil donanımına kuşan diyoruz. Abi. Hayır! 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 Allah'ım! Allah'ım! Isırdılar! Isırdılar! Öldük! Öldük! Fuck you! Vallahi öldük beyler. <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi. Abi kapının yüzü, kapının önüne yığılmışlar. Harbi öldük ya lan. Ulan zaten on yedi gün altı saat. iki yüz yirmi dört zombi öldürmüşüm arkadaşlar. Nasıl da efkarlı efkarlı müzik çalıyor. Ya amacım kapıyı açıp geri çekilip onlar hani içeri girerken böyle bir tur atacaktım içeride. Dışarı çıkacaktım. Hepsini etrafta toplayıp şu ormanda çalılara girecektim. Orada hepsini oraya takacaktım. Şu an şurada gördüğünüz gibi zombileştim arkadaşlar. Geziniyorum. Ben de artık onlardan biriyim. Şuradaki çalılara da alacaktım. Hepsini oraya takacaktım arkadaşlar. Ee, sonra geri dönecektim. Hani onlar oralara takılınca zaten gelmeleri sıkıntı oluyor. Gideceklerdi. Helikopter yaktı bizi. Ulan o kadar da şey yaptık be. Oldu mu şimdi? Fuck you.
Of ya, daha yapmak istediğim bir şey vardı. Mesela halatla şuradan aşağı halat sarkıt diyorlardı. Ben onu normal iki katlı evlerde yapıyordum. Ama burada yapma gereği duymadım. Onu yapacaktım daha. Şuradan şuradan sarkıtacaktım bak. Şu ön yüz var ya, şu ön yüzden sarkıtacaktım. İniş olarak kullanacaktım mesela. İhtiyacım yok diye helikopterin geleceğini tahmin etmedim. Abi lanet olası helikopter her geldiğinde böyle oluyor. Ama bugünlerde gelmiyordu helikopter ya. otuzda geliyordu. yirmi beşte geliyordu. Fuck you. Neyse arkadaşlar. O zaman diğer bölümde yeniden zorluğu bir tık arttırıp ikinci sezonumuza başlıyoruz. Diğer bölümde görüşürüz. Bu arada ee, yeni oyun videoları gelmeye devam edecek. Serious Sam'in serisine başlıyoruz. Ee, Serious Sam'in ilk oyunundan son oyununa kadar ne kadar varsa onun serisine başlayacağım. Bitireceğim. Ark. Ark'ın serisine başlayacağım arkadaşlar. Ark videoları gelecek. Ee, Seven Days Seven Days to Die çekeceğim sıfırdan. Ee, onun videoları gelecek. Ve bu tip bu tarzda başka oyunlar gelmeye devam edecek. Project Zomboid'e kaldığımız yerden sıfırdan başlayacağız. Ee, diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.